Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gemi merdivenini gösterelim arkadaşlar. Geminin limanlara bağlandığı zaman ya da demirde personel ayrılışta ya da gemiye çıkışta ya da pilot çıkarken, evet, şu şekilde 3 personel aynı anda kullanabiliyormuş. S, W ve L Safety Working Load maksimum çalışma yüklenebilecek yükünü gösteriyor. 300 kilogram. Yani 100 kilogramlık arkadaşlar varsa 3 kişiyi geçmeyecek. Kapalı halini göstereyim. Öbür tarafta burası iskele, sancak tarafta da açık halini gösteririm. Şu makaralar sayesinde arkadaşlar merdiven önce kilitleri açılıyor. Şu an kilitler takılı değil gördüğünüz gibi. Kilitleri açılıyor, emniyet kilitleri. Burada takılıymış galiba. Emniyet kilitleri açılıyor arkadaşlar. Arkalardakiler takılıymış. Kilitler açıldıktan sonra makara çalıştırılıyor. Önce merdiven düz yatırılıyor. Ondan sonra şuradan da arkadaşlar burası da açılıyor. Pardon, o yatırma yeri. Şurası da açılıyor. Daha sonra aşağı indirilirken şu platform da aşağı iniyor arkadaşlar. O şekilde platform oluşuyor. Sonra şunu platformdan uzaklaştırıyoruz. Merdivenin aşağı inebilmesi için. Kumandası da büyük ihtimalle evet yok, stopmuş bu. Büyük ihtimalle bir slash verirken şurada mıdır? Güverteci arkadaşlar da olmadığı için ben size bakarak göstermeye çalışacağım. Evet, Lander Winch, Gangway, evet, fişlerini takıyorsunuz çalıştırmak için. Bu da güverte aydınlatması. Ondan sonra kumandası var herhalde. Diğerinde bakarız. Vinci aşağı yatırıp düz pozisyonda, ondan sonra da denize doğru indiriyoruz arkadaşlar. Öbür taraftan da yatmış halini size gösterelim. İskele taraftan sancak tarafa gidelim. Valla şu merdiveni kullanmayı anlatıyordum.
Yes.
Gösterir misin? Öbür tarafta kilitleri gösterdim, nereler açılacağını.
Here is electric supply.
Evet, elektrik prizimizi takıyoruz.
We put here cable. This one we can red one down and green one up.
Kumandamız var.
This one working.
Evet, kırmızıyla aşağı down yapıyoruz.
Red two.
Yeşille up yukarıya. Makaralarla şey yapıyor. Tekrar indirelim biraz aşağı, görsün arkadaşlar. Yukarı kaldıralım. Halatlar, öbür tarafta da mafsal var arkadaşlar. Kapatırken düz pozisyona getiriyoruz. Ondan sonra bu tarafa doğru öbür tarafta gösterdiğimiz gibi kapanıyor. Kapattıktan sonra da emniyetleri,
After we can here hold. After gangway we remove all rope and net. After we put upside and here is stuck for gangway.
evet, emniyet alıyoruz, kapatıyoruz. Yeni kurulacağı zaman her zaman takılı mı file A?
Yes, yes.
For safety.
Yes, First we can all remove a net, also rope, and all rod we remove, and we put all up here, come this like come, and here to we remove, and gangway stuck here, and after we clip this one and we put this one in.
Evet, sıkıyoruz, o şekilde emniyete alıyoruz. Burada platformun da açık kısmını da gösterelim arkadaşlar size. Öbür tarafta burası dikey vaziyette duruyordu. Ne yapıyoruz? Aşağı doğru yatırdık. Yatırdıktan sonra şurası hareketli bölge. O tarafta zaten yukarı kalktığı zaman uç tarafında kurtardık. Evet, merdivenden şimdi denize doğru yürüyoruz. Şöyle denize doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnişimiz böyle. Gemiye katılacaksanız bu merdiven aşağı doğru inmiş vaziyette oluyor. Daha sonra çıkarken de emniyetli vaziyette şöyle tutunarak çıkıyorsunuz merdivene. Gemiye yeni katılmışsanız katıldıktan sonra arkadaşlarla tanışıyorsunuz. Kamaranızı öğreniyorsunuz, yerleşiyorsunuz. İşinize başlıyorsunuz. Welcome on board demişler. Gemiye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bala çok teşekkür ederim. Thank you very much.
Rica ederim, rica ederim. Allah selamet versin.
Allah selamet versin.
Her şeyde.
Görüşürüz inşallah.